E, yani bu atom bombası durmaması lazım. An be an bütün hayatımızda madem bu davan çokluk da mühim değil. Üstad Hazretleri Gelen abiye, Hüsnü abiden müsaade aldım, onun için konuşuyorum. Ee, Ceylan abiye Üstad Hazretleri kaç kişi var Ceylan? Ceylan, Ceylan abi Üstad Hazretleri'nin en toparlayıcı zeki talebesi. Ee, yani toparlama kabiliyeti yüksek bir zat. Kaç kişi var Ceylan? elli kişi var. elli çok diyor. İki kişi olsa kafidir diyor. Yani madem ki bu davanın ehemmiyetini anlamışız, bir şey de bir de üstadımızın rüyasını arz edeceğim. Bakın şöyle bir şey var. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam göründüğü rüya, rüya-i sadıkadır. Değil mi? Bir de Ebubekir Sıddık radıyallahu anh göründüğü rüya da rüya-i sadıkaymış. Şeytan onun suretine de giremiyor. Bir de ahir zamanda gelen zatın suretine de giremiyor. Üstadı gördüğünüz zaman üstaddan aldığınız intiba o rüyadan mesaj sizin için hayati ehemmiyeti var. Bir, bir zat şöyle görüyor. Üstad hıçkıra hıçkıra ağlıyor diyor. O kadar hıçkırarak ağlıyor ki fırsat bulamıyorum ki üstadım ne için burada bu şekilde ağlıyorsunuz? Bir ara fırsat buldum. Üstadım niye böyle ağlıyorsunuz? Kardeşim bütün biz bu çileleri, musibetleri bu kitapları size ulaştırmak için çektik. Fakat şimdi siz okumuyorsunuz. Dediğimiz gibi manevi atom bombası burada duruyor. Ehl-i davetin silahı cebinizde. Ehl-i davetin silahı cebinizde. Bizim atom bombası önümüzde. Ehl-i davetin silahı cebimizde. Bizim atom bombası önümüzde. Ona göre harp etmemiz gerekiyor. Üstadımızın ruhuna El Fatiha.